Bugün Chester Main ile maç yapıyoruz. Şöyle göstereyim profilini. 604 Chester var. Yeni kastık biraz birlikte.
Aynen.
Ben Ember oynamadım ama. Ve maç başlıyor sayın seyirciler. Hazır ver koçum.
Evet sayın seyirciler, başlıyor maç. Ve 3, 2, 1 başladı.
Ben buradan halamın davetiyesini alıyorum. Hatice'nin.
Ben kaybedebilirim.
Ha, biraz garip yazmışlar da babam
Ve arkadaşlar o yıl, mavi yıldızı o aldı. İyi oynuyor Chester'lar açıkçası.
No.
Ne diyor?
Ne bileyim.
Oynuyor oynuyor oynuyor, merak etmeyin siz.
What? Ne bileyim.
Onu uzaklaştırıyorum ama kill almam lazım.
Hoppala. Hoppala Maraş dondurmacı.
Gülüyor.
<laughs> Pis diyorsun yani bana. Demiyorsun.
300'lerde canı vardı. Canı yeniledi. Nereye sıkıyorsun Amber? <laughs>
Gel gel dibime gelsene be. Gel gel. Gel dibime gir.
Dur sıktı. Çık bakayım oradan bir.
Rezil olma diye yapıyorsun.
Aynen aynen.
Aynen aynen aynen.
Koş.
Hayır.
Bu klasik haritamız arkadaşlar.
Brawl Stars.
Ne prosas lan?
Oha sen kazanıyorsun.
Oha sen kazanıyorsun dedi bana. Tabii ki de yani çok profesyonelim. Arkadaşlar.
Ya mükemmel bir bitiriş yap. Hayır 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 hayır.
Ah, aldım arkadaşlar. Bak tiki ittin kaç ittin kaç. Bitti.
Aga ben çocuğum ama yani senden küçüğüm.
Ya ne alakası var? Şimdi arkadaşlarımız bir de bir Piper vs atalım, ondan sonra maç bitiyor.
Tamam Piper vs atacağız.
Evet, Piper vs atacağız arkadaşlar. O da Piper iyi oynuyor. Ama sen onda Piper yok. O yüzden ben de seçsin.
Bir alıyorum.
Değil mi? Ben de seç.
Neden?
Tamam ben seç. Dur. Şeylerini ayarla. İstediğin gibi şöyle.
Oh.
Ben de vs Piper.
Yavaştan.
Kimi tuttuğunuzu söyleyin maçlarda. Yorumlara yazarsanız çok iyi olur. Ve like atıp abone olmayı unutmayın.
Aynen. Bence de.
O sırada ben size hesabımı gösteriyorum. Amber kastım. 827 oldu. Böyle 830 41'e çıkmıştı. Biraz düşürdüm. Düştü yani.
Mecburen. Aga be.
Hadi bakalım. Aldım mı ben diye.
Aldım.
Hazır verdim arkadaşlar. O da verdi. Ve VS'miz başlıyor.
Mandy vs Piper.
Bu arada Mandy oyundaki en menzili en uzun olan karakter Mandy. Beni yakınlaştırmayabilir. O kendisi uzaktan uzaktan vurabilir. Bunu unutmayalım. Bakın zaten hep böyle başlıyor. İyi de oynuyor Mandy. Beni alabilir.
Ben oyunu.
Alamadım arkadaşlar. Şimdi aldım.
Ben şu özelliğin ne olduğunu da anlayamadım.
Ne özelliği lan?
Hayır. Niye olmadı?
Niye olmadı?
Sen niye demiyorum?
Kaçıyorum çünkü. Şöyle bir deneyelim. Bu ne işe yaradığını bilmiyorum. Mükemmel bir kill.
Öptü.
<laughs>
Öptü başına koydu.
Buradan ulti sıçtık.
Biraz öyle ya, biraz öyle ya. Biraz öyle ya.
Sıçtım.
24 çarpı.
Of.
Oha.
Sen ortaya gelsene. Ortada seni bekliyorum. Tam ortada.
Aynen aynen. Hiper şarj basacak. Evet arkadaşlar, yenecek beni tabii ki de. Çünkü pro. Pro pro. Baba kral.
Onun oh. Ultisi başa gitti. <laughs>
Yo, ultim var.
Var mı? Yok.
Nereden biliyorsun?
Dışında gözüküyor. Aldı beni. Öndeyim ama.
Oha.
Al, öndeyim.
Olsun, alsam öne geçiyorum.
İşte bu. Kazanan tabii ki de ben. Çok proyum arkadaşlar.
Mecbur.
Daha başka VS'lerin gelmesini istiyorsanız şöyle başka VS'ler ne atabilirim?
Arkadaşlar bu yalan tabii ki de rol yaptım. Yani çok kötü oynadım.
Ya siz buna inanmayın.
<laughs> Şaka şaka. Bu da şakaydı.
Şöyle bir vs atabiliriz. Fang. Şu ve Fang. Fang Bros bir arkadaşım var. Kupası biraz düşük ama çok iyi oynuyor.
Olsun yani.
VS işte bir benim Amber. Ben Amber'la oynadım değil mi lan? Evet.
Yo.
Piper ilk başta Amber'la oynadım.
Amber oynadın.
Evet, hadi görüşürüz arkadaşlar.